Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar dilerim. Binlerce adaylarımız aylarca iki bin yirmi iki bir döneminden yapılmış olan üç bin iki yüz elli bekçilik alımının ön sağlık sürecinden sonra yazılı sınavına girmiş oldu. Yazılı sınavı geçen adaylarımız mülakatlara gittiler. Spor mülakatları F Y T'ye girdiler ve F Y T'den e, almış oldukları performanslarına göre sonucunu aylarca bekleyen adaylarımız heyecanla beklemiş oldu ve bugünden itibaren Emniyet Genel Müdürlüğü iki bin yirmi iki bir döneminden mülakatlara giden, yazılı sınavını geçen ve mülakatlara giden, mülakat sonucunu bekleyen adaylarımıza müjdesini verdi ve mülakat sonucunu paylaşmış oldu. Adaylarımız heyecanla giriş yaparken maalesef birçok adaylarımız üzülürken birçok adaylarımız da sevinmiş oldu. Asil olarak kazanan adaylarımızın on beş gün içerisinde yaşamış olduğu şehrin Emniyet Genel Müdürlüğü'ne gitmesi gerekiyor ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nden gerekli hazırlanması gereken belgeleri kısa bir sürede hazırlaması gerekiyor ve eğitim atamaları da yakın bir zamanda tarih olarak belirlenmiş olacak karakollar tarafından ve sizlere gelecek bilgilendirme mesaj yoluyla bu şekilde mesaj yoluyla gelmiş olacak ve asil olan kardeşlerimizin yanı sıra yedek olan kardeşlerimiz de aynı şekilde Emniyet Genel Müdürlüğü'ne başvurulmaları gerekiyor ve orada hazırlaması gereken gerekli belgeleri adayımıza Emniyet Genel Müdürlüğü söylemiş olacak ve belgeleri temin ettiğinde adayımız, yedek adayımız, asil adayımızın sonucunu bekleyecek. Örnek veriyorum, asil olan adayımızın herhangi bir sıkıntısı çıktığı zaman devreye yedek girecek. Yedek sıralaması da her adayımızın yedek sıralaması, sıralaması da ayrı bir şekilde olmuş olacak. Asil olarak kazanan adayımız zaten banko bir şekilde kazanmış olduğu için on beş gün içerisinde, yani iki hafta içerisinde Emniyet Genel Müdürlüğü'ne gitmiş olacak ve temin edilecek belgeleri adayımıza söylemiş olacaklar ve belgeyi en kısa sürede hazırlaması gerekecek. Aynı şekilde yedek olan kardeşimiz, yedek olan kardeşimiz de bu şekilde belgeleri temin edecek ve eğitim atamaları da ortalama iki üç haftaya kadar da artık yapılmış olacak. Asil olan kardeşlerimizden bahsediyorum. Ayrı ayrı grupları, ayrı ayrı dönemleri olacak. Emniyet Genel Müdürlüğümüzün e, bekçi eğitim atamaları bu şekilde olmuş olacak. Yedek kardeşlerimiz de bilgilendirme mesajı bekleyecek. Adayımızın ne zaman gideceği mesaj yoluyla ve karakola giderek işlemlerini bu şekilde devam etmiş olacak, devam ettirmiş olacak. Herkese bol şanslar dilerim arkadaşlar. Bir sonraki alımlar bu sene olacak arkadaşlar. iki bin yirmi iki bir bitti, bir alım oldu. Bu sene de Allah'ın izniyle olacak tekrardan aynı şekilde alıma başvuru yapacaksınız. Ön sağlık için polis kolejine gideceksiniz. Daha sonra yazılı sınavına gireceksiniz ve almış olduğunuz puan şehrinizin taban puanına eşit bir değerde ise Ondan sonra da Ankara'ya mülakatlara gideceksiniz. Bu şekilde veya farklı bir şekilde sistem değişmediyse arkadaşlar sistem bu şekilde ilerlemiş olacak arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Hoşça kalın.